Galatasaray, geride bıraktığı sezonu hem ligde hem de kupada zaferle kapatırken yeni sezona da iddialı bir şekilde hazırlanıyor. Avrupa'da başarı hedefleyen Sarı Kırmızılılar, transfer çalışmalarında hız kesmiyor. Hücum hattına Leroy Sane gibi yıldız bir ismi ekleyen Galatasaray, şimdi gözünü savunma hattına çevirdi. Yönetim, defans hattına kalite katacak bir isim için İtalya'ya yöneldi. Hedefteki oyuncu, Roma forması giyen 25 yaşındaki fil dişili stoper Evan Ndicka. Fransız basınından gelen bilgilere göre Galatasaray, oyuncu için Roma ile temasa geçti. Aynı futbolcunun Fransız ekibi Marsilya'nın da radarında olduğu gelen haberler arasında. Ndicka, geçtiğimiz sezon Roma'da tam 51 maçta forma giydi ve hepsinde ilk 11'de yer aldı. Sahada 90 dakikayı tamamlayan Ndicka, defansif gücünün yanı sıra bir gol ve 2 asistle hücuma da katkı verdi. Jose Mourinho döneminde Roma'ya transfer edilen başarılı stoperin ismi, devre arasında Fenerbahçe ile de anılmıştı. Sezon içinde Udinese karşısında göğsünü tutarak yere yığılmasıyla gündeme gelen Ndicka, yapılan kontroller sonrası kısa süreli bir tedavi sürecinden geçmişti. Galatasaray, bu kritik bölgede hata yapmak istemiyor ve savunmaya yapılacak takviyeyi nokta atışı olarak planlıyor. Ndicka transferi bu planın tam merkezinde yer alıyor.